Sebebi hilkati alem olan Muhammed aleyhissalatu vesselam'ı, evladını, ashabını, ensarını, velilerini, her şeyinden çok diyerek, severek, imanını kemale irdirerek, Hakk'ın cennetine talip, rızasına ragip, cemaline aşık olan müminler, aşık-ı sadıklar. Allah indinde en yüce makam, kulun Allah'tan korkmasıdır. Muttakilerdir. Allah'tan korkanlardır ki onlar en yüce makamı ihraz etmişlerdir. Müttakilerin, Allah'tan korkanların başı, imamı, evveli Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Bir defa düşün, bu alemi Cenab-ı Hak Habibi Ebibi hürmetine halk etmiştir. Yani Hz. Muhammed hürmetine. Bir hadisi kutsi'de buyurmuş ki levlâke levlâke mâ halaktul eflâk. Seni halk etmeseydim Habibi Muhammed, bu kainatı halk etmezdim. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sebebi hilkati kainat olmaktadır bu sözle ve makamı bizlere bildirilmiştir. Böyle olmasına rağmen, Allah'ın pek sevgilisi olmasına rağmen Hak'tan en ziyade korkan Habibi Huda, Şefii-i Ceza Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Hatta geçen hafta söylemiştim ama yine söyleyeyim. Miraç'ta ben Cibril-i Emin'i gördüm. Devenin üzerindeki bulunan çul, rüzgar estiği vakit nasıl titriyorsa hak korkusundan öyle titriyor diyor. Hatta sormuş Cebrail Aleyhisselam'a. Demiş ya Cebrail, seni Allah vahiy meleği yapmış. Bu makama çıkmışsın. Hak'tan bu kadar korkmanın sebebi nedir? Ya Resulallah diyor, İblisi görmedin mi şeytanı, Azazil'i? Semada ve artta Rabbine secde etmedik yer bırakmadı. Yüz binlerce sene Allah'a ibadet etti. Fakat ufak bir şeyden dolayı, ufak bir itirazdan Hazreti Adem Aleyhisselam'a secde etmemesinden dolayı rahmet-i ilahiden tard oldu. Bunun için yani bu haber bizim için çok mühim bir hadise. Gönüller açık bir ovaya benzer. Her taraftan rüzgar esebilir içerisi. Hak korkusunu bırakmamalı insan. Hak korkusu olan gönüller, Hak Teâlâ'nın sarayı olan gönüllerdir, kalplerdir yani. Allah o gönüllere tecelli eder ki, işte evvelleri, bu muttakilerin evveli Hazreti Habibi Huda ve Şefii-i Ceza İmam-ı Etkiya Efendimiz Hazretleri sallallahu aleyhi ve sellem. Onun eshabı da bu tarzda haktan korkarlardı. İleri gelen eshabından ve cennet ile tebşir olan Hazreti Ömer İbn Hattab radıyallahu anh Hazretleri bir gün at üstünde İnne azâbeke lâ vâki ayet-i kerimesini işittiği vakitte attan aşağı düştü. Yani manası Allah'ın azabı muhakkaktır. Bu ayeti işitti, titreyerek attan aşağı düştü. Bir ay kendisine gelemedi. Gene sahabeden bir siyahi yüzlü sahabe. Yani yüzü siyah, göğnü nurdan daha ak olan bir sahabe. Huzur Risalete vardı. Fahri Risalet sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna. Ya Resulallah, ben büyük bir günah işledim dedi. Bu işlediğim günahı Allahu Teala Hazretleri gördü mü? Elbette gördü Peygamberimiz. Tekrar etti, gördü mü ya Resulallah? Evet, elbette gördü. Titredi ve derhal ruhunu Allah'a teslim eyledi. Bu kadar haktan korkarlardı. Hilafet Hazreti Ömer İbn Hattab'a teveccüh ettiği vakitte Cenab-ı Hazreti Ömer geceleri sabaha kadar uyumaz. Mahalle mahalle, kapı kapı dolaşır, İbadullah'ı beklerdi. Ve derdi ki ekseri zamanda, keşke Ömer'in annesi Ömer'i doğurmuş olmasaydı, bu makam bize teveccüh etti, bunun hesabı çok ağırdır derdi. Hatta vefatı esnasında kendisine dediler ki, Ebu Bekir Sıddık seni yerine namzet göstermişti. Sen de namzet göstermez misin? Mesela oğlun Abdullah'ı, Abdullah İbni Ömer için söylüyorlar, onu halife göster. Dedi ki hayır. Bir evden bir kurban kafidir dedi. Ben kurban oldum yani. Kafi o kadar. Bu kadar haktan korkarlar idi. Bir gece diyor ki İbn Abbas Hazretleri, baktım ki Ömer İbn Hattab gece dolaşıyordu, rast geldim. Ya emir, arkadaş olabilir miyiz? Konuşalım dedi diyor. Beraber dolaşıyoruz diyor. Bir evine geldik, baktık ki bir ihtiyar kadın içeride çocuklarına şimdi yemek pişecek, biraz sabredin diye hem ağlıyor hem bir takım kasideler söylüyor. Çocuklarını uyutmaya çalışıyor yani ninni vaziyetinde. Epey bekledik orada, bir türlü o tencerede yemek pişmedi. Sonra Hazreti Ömer bin Hattab kapıyı çaldı, dedi ki hanım, bizim evlerimiz gibi değil onların evleri o devirde. Tencerede ne var dedi diyor. Sorduk, içerisinde su var ve içerisinde birkaç tane taş var. Niçin böyle yapıyorsun? Çocuklarını uyutmak için açtır günden beri. Onlar yemek pişecek diye uykuları gelecek, uyuyacaklar, sabaha bulacağız dedi diyor. Peki çocukların babası nerede? Çocukların babası gazaya gitti, harba gitti. Allah Ömer'i bildiği gibi icra etsin. Babalarını harba götürdü fakat çocuklarına bir lokma bir şey vermez dedi diyor. O vakit bizzat dedi ki, niçin Hazreti Ömer İbni Hattab'a müracaat etmediniz? Dedi ki diyor, o emir ki milletini bilmez, ondan ne hayır gelir?
Madem ki hilafeti üzerine yüklendi bu emaneti, onun bizi bulması lazım gelirdi. Ben gideceğim onun ayağına dedi diyor. Orada ağlayarak oradan çıktık dışarıya, Beytülmali Müslimine geldi, bir çuval un aldı. Bir testi yağ aldı, unu sırtına, çuvalı ve eline de testiyi aldı, yağ testisini. İbn Abbas diyor ki, ya Emir el Müminin bir tanesini de bana ver dedim diyor. Yük ağır oldu, çok ağır. Seni sırtında kaldırmakla hesabı üzerinden kaldıramazsın. Bu vazifenin ben taşıyacağım dedi diyor. Ve gittik o hanımın hanesine. Bizatihi kendisi ateşi üfledi. Üflerken ateş sıçradı. Sakalının bir ucu yandı, bir miktarı yandı diyor. Kavruldu sakalının ucu. Sonra ağlayarak dedi ki hanım diyor, ben Ömer İbn Hattab, benim bilseydim senin bu halini bugün seni bu şekilde bırakmazdım. Yarın lütfen şeye gel, Beytülmali Müslim'de senin ismini kaydedelim. Hani bu şekilde Allah'tan korkarlar idi. Vefatından 6 ay sonra rüyada görmüşler Ömer İbn Hattab'ı. Allah sana ne muamele etti demişler. İyi dinler. <clears throat> Şimdi hesaptan kurtuldum demiş. Yüzü sapsarıymış. Niçin muaze oldun ya emir el müminin demişler. Demiş ki bir yular vardı, deve yuları askeriyenin. Bunu birkaç defa koptu diktirdi, koptu diktirdi. Sonra gene dediler ki yular koptu. Artık bırak onun yenisini takın diye söyledim demiş. Halbuki o yular bir defa daha kullanabilirmiş. Milletin malını niye dışarıya attın diye beni muazzez ettiler demiş. Bu Ömer ki adaleti düşmanlar tarafından tasdik olmuştur. Ömer bin Hattab'ın adaleti düşmanlar tarafından tasdik olmuştur. Yani. Hatta bir zamanlar Kennedy demişti ki burası Beyaz Saray değil Ömer'in kulübesi demişti. Yani adalet demek istiyor, adalet yeri tevzi olan yer demek istiyordu yani. Düşmanı, dostu Ömer İbn Hattab'ın adaletine hayrandır yani. Böyle olduğu halde haktan bu şekilde korkarlardı ki Peygamberimiz ona demişti ki 10 kişi bunlar. Siz ne yaparsanız yapınız ehli cennet, ehli cennetsiniz buyurmuştu. Yani cennete kefşi olan 10 kişi bunlar. Böyle olduğu halde. Yine Şahınlardan Ali bin Ebi Talip Hazretleri şehit ettiler kendisini. Temeşire yatırdılar, yıkayacaklardı. Omuzları çürümüştü. Etlerin üzerinde iplerin yerleri vardı böyle buralarında. Sordular sonra. İmam Hasan buyurdu ki herkes Küfe şehrinde uykuya vardığı vakit Şahınlardan sırtına öteberi yüklenir. Kendisi bizatihi fukarayı müslimine taşırdı gece. Göstermedi kimse. Ve omuzu çürümüştü iplerle. Bu şekilde. Onun için Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle söylemiş. Hazreti Ali'ye seni sevenler mümindir, sana buğz edenler münafıktır ya Ali demiş. Hazreti Kerem şey sevenler mümin, sevmeyenler münafıktır demiş.
Bir gönül ittika sahibi olmazsa o gönülden hayır gelmez. Orası ya yani kalp denilen nesne ya şeytanın evidir ya Rahman'ın evidir. İttikalı gönüller, muttaki olan gönüller rahmetle, mürüvvetle, sabırla, hilmiyetle dolup taşar. Küfür evleri, yani şeytanın sakin olduğu evler ki kafirlerin kalpleridir, münafıkların kalpleridir. Orada ise haset, buğz, kin, küfür, sep ile doludur. Gene Hazreti Şah-ı Vilayet'ten cömertliğine ait bir merakı söyleyeyim size. Sahih, sehavete bir nişane olmak üzere. Selman-ı Farisi Hazretleri diyor ki bir gün diyor Hazreti İmam'la beraber gidiyorduk. Bir sail çıktı önüne, Şah-ı Merdan Hazretlerine İmam Ali, ya Ali şey'en lillah dedi. Bana döndü dedi ki Selman, o ekmek torbasını bu fukaraya ver. Ya İmam, ekmek torbası devenin üstünde, biraz deveyi ıhtıralım sonra vereyim. Lüzumu yok, devesiyle ver dedi. Devesiyle verdi. Ve bunlar bu zevat-ı âli kadir, yani bunların keramatından, hallerinden, denizden bir katre, şemsten bir zerre olarak size ihbar ediyoruz. Bunlar haktan korkuyorlar bunlar. İşte tir tir biliyorlar. Bu zevat-ı âli kadir, Allah korkusuyla. Kalpleri münevver olmuş. Deveyi verdim fukaraya. Sonra Hazreti İmam'a sordum. Ya İmam, devenin yuları elinde deseydim ne yapardım? Seninle beraber verdim dedi. Seni de Allah etmesin demiş, sana efendim köle olmak, cihana sultan olmak da benim için eftaldir diyor Selman-ı Farisi Hazretleri. Radiyallahu anh. Onun için gönüllerimizde Allah korkusu bulunması şeraittendir. Mümin olanın, imanı olan kalbinde iman. Muttaki olan kimse, Allah korkusu olan kimse kimseye fenalık yapamaz. Adaletten ayrılmaz. Mürüvvet sahibi olur. Afüv sahibi olur. Malum ya münafıkların üç alameti vardır. Müminlerin de üç alameti vardır. Münafıkların alameti yalan söylerler. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin sırdaşı vardı. Huzeyfetül Yamani Hazretleri. Allah bana onun kabrini ziyaret etmek nasip kıldı. Ve ondan size ben selam getirmiştim dedi. Huzeyfetül Yamani, Abdullah el-Ensari, Selam-ı Selman-ı Farisi üç bir arada yatıyorlar. Allah size nasip etsin. Bağdat'a 15 kilometre bir yer, Basra yolunda yani. Bu Huzeyfetül Yamani Hazretleri çok acayip.
Bu Bağdat ihtilali olmuştu, Kasım geçmişti, Abdülahir'e katlettiydi falan. Ben kitapların birinde baktım, bu hadise yazıyor. Daha bundan 1000 sene evvel olacak hadise artık. Sure-i Şura'da Cenab-ı Hak bunu haber veriyor. Şura'nın altında o haber veriyor ve bak şimdi diyor ki Huzeyfetül Yemani ile İbn Abbas oturuyorlardı beraber. Bir adam geldi. Tasimim. Bunlar müteşabihat ayetlerdir. Herkesin belki zevkine gitmeyecek konuşacağım söz ama ehli için çok mühimdir. Evet. Ve öğrenelim yavaş yavaş. Tasimim bunların müteşabihat Kur'an'dan. Elif, la, mim, elif, la, ra. Bunların manasını Allah ile Resulü bilir. Halk bilemezler. Belki ilimde rüsuh bulan, ilimden murat da kitap okumak değil ilim. İlim, ilim hakkı bilmektir. İlim, ilim hakkı bilmektir. Sen hakkı bilmezsin, yenice okumaktır. Allah'ı bilmeyen alim değildir, cahildir. İsterse kamyon dolusu kitap desin götürür. Hiç. Hayvanın sırtındaki yük gibidir o. İlim, Allah'ı bilmek, Allah'ı bulmak, Allah'ta olmaktır. Hakkı kendinde bulmaktır yani. Bunu bildiğim vakitte ben arafa nefse fakat arafa rabbe mesele kalmaz. Geliyor o zat, dedi ki İbn Abbas'a, ya İbn Abbas, İbn Abbas Peygamberimizin amcası oğlu. Reis-i müfessiri, yani Kur'an'ı tefsir edenlerin reisi, başı. Bu tasimim ne demektir? Dedi ki ümmet bunu bilmekle mükellef değildir. Git başka şey ara, sorma bunu dedi. Huzeyfe oradaydı. Bu Huzeyfetül Yemani Hazretleri Peygamberimizin sırdaşı. Peygamberimiz eshabına bildirmediği bazı hususları bu Huzeyfe radıyallahu anh Hazretlerine bildirmiş. Çok mühim bir adam. Yemenli bir zat bu. O çağırdı o zat. Gel buraya. Ben sana Tasimim'i haber vereyim. Kıyamete yakın bir nehir geçen bir şehri ikiye ayıran, ortasından nehir geçerek şehri ikiye ayıran bir şehir olacak. O vakit Bağdat daha mamur değil, yapılmamış. Orada Ali Muhammed'den birisini sabaha karşı katledecekler. Sonra onları katledenleri de yine sabaha karşı ateşle katledecekler. Bunu demek istiyor. Bir miktarı bu demiş. Öğren git, tamam. Sonra bu hadise olunca yani makam sahibi bir zat bana gelmiş, dedim ya bu hadise var bizim tefsirlerde bu hadise. Dedi bazı defa ne diyorsun dedi bana. Var mı dedim. Ve tefsirleri açtım. Efendim şeyde de var. Taberi tefsirinde de var. İbn Kesir tefsirinde de var. Aynı şey. Açtım önüne gösterdim. İsmiyle beraber Abdülilah diye kayıt var yani. Daha Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber vermiş tefsir bin tarihinde. Tefsir efendim 300 tarihinde falan yazılmıştır. Taberi tefsiri yani. Oraya kaydetmişler. Yani Huzeyfe böyle esrar-ı ilahiyi bilen.
Peygamberimiz ona haber vermiş. Hatta diyor ki Ömer İbn Hattab, Peygamberimiz alem-i cemale geçtikten sonra Huzeyfe bir kimsenin namazını kıldı mı ben kılardım diyor. Huzeyfe namazına gelmedi mi ben de gelmezdim. Çünkü münafıkları o biliyordu. Peygamber haber vermemişti sallallahu aleyhi ve sellem münafıkları. Huzeyfe biliyordu yalnız. Huzeyfe münafıkların namazını kılmıyordu. Bakardı diyor Huzeyfe'ye. Huzeyfe efendim namaz kılarsa ben de onun namazını kılardım. Huzeyfe kılmazsa ben de kılmazdım diyor. Aşere-i Mübeşşere'den Ömer İbn Hattab söylüyor bunu. Yani. Radıyallahu anh. Malum insanınız münafıkları, yani muttakilerin üç şartı vardır. Bir, kendine yapılan buğzu affeder. Yapılan levme kulak vermez. Ona küfür de etseler, kötü söz de söyleseler cevap bile vermez. Ve affeder. Malum ya, Hazreti Hasan radıyallahu anh Efendimiz Hazretleri sofrada oturuyormuş, yemek yiyecekler. Cariye çorba tasını aldı, Hazreti İmam'ın üzerine getirdi. Başından koyuyor. Hazreti İmam başını kaldırıverdi. Kaynak çorba tası imamın başına geçti. Kaynak çorba. Hemen Hazreti Hasan fırladı. Ne yapacağı malum değil. Fakat köle korktu. Cariye korktu. Şu ayeti okudu. وَالَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ dedi. Manası şu kimseler ki geniş zamanda ve dar zamanda, yani kıtlık ve bolluk zamanlarında Allah yoluna infak ederler. Gayızlarını yutarlar. Asabileştikleri vakitte asabiyetlerini dışarı vermezler. Yutarlar, sabrederler yani. Bunu okuyunca dedi ki gayzımı yuttum dedi Hazreti Hasan. Anladı cariye. Gayzımı yuttum. Halbuki imam vuracak değildi. Çorbayı başına yiyince, sıcak çorbayı bile fırlayınca da korktu cariye. Beni vuracak diye, dövecek beni diye. Binaenaleyh cariye bu ayeti okudu. وَالَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ, yani bereket zamanlarında ve dar zamanlarda Allah yoluna infak ederler. Sonra kâzimîn el-gayza, gayızlarını yutarlar deyince İmam tebessüm etti, gayzımı yuttum dedi. Vel afîne anin-nâs ya imam dedi. Gayzımı yuttum ama beni affettin mi demek istiyor yani. Efendim nası affederler, suçluları. Dedi ki affetti. Onun üzerine cariye şu ayet okudu. Vallahi yuhibbil muhsinin, Allah ihsan edenleri sever dedi. Sever deyince Hazreti İmam buyurdu ki seni ben azat ettim. Yok ya İmam dedi. Ben senin kapında sultanım dedi. Bunu ayırmak istemiyorum dedi. Beni azat etme. Affet, bana karşı yok. Affettim zaten. Hepsi böyledir. İmam Ali Kerramallahu veçhe de böyle. Hepsi böyle muttakilerin. Bunlar muttaki sıfatları. İmam Ali Kerramallahu veçhe vurdu o İbn-i Mülcem denilen herif. Ki Hazreti İmam'ın hademesiydi o. Hadimiydi. İmamın hizmetine bakardı.
Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye söyledi ki bu seni vuracak. Sana hizmet eden zat seni vuracak, şehit edecek demiş İmam Ali. Bunu işitince bu adam dedi ki ya İmam beni katlet. Bir bu suç benden zuhur eylemeye. Hazreti İmam buyurdu ki bir adam suçu işlerse ona hüküm olunur. Suçu işlemeden herkes aynı suça namzet olabilir. Ama suç meydana gelmeli ki o vakit ona hüküm verilir. Sen bu işi gör ki sana hüküm verilir. Zaman geldi, Havaricilerle beraber, Haricilerle beraber. Hariciler Hazreti Ali'yi tekfir edenlerdir ki onlar Hazreti Ali'yi kim tekfir etti? Kendisi kafir olur. Haşa ve kella. Sünniler bütün eshaba hürmet ederler baştan aşağı. Nasiriler var, bir takım şeyler vardır, kollar, hepsi Allah'a gider. Ama bu hariciler haindirler. Binaenaleyh yani Hazreti Ali Kerremallahu Vechü sabah namazında vurdu. Mescitte vurdu. Namaz kılarken vurdu. Tam İmam Ali Miraç'taydı. Hazreti Ali arkadan sırtından. Zaten Cenab-ı İmam Ali katiyen sırtına zırh koymaz muharebede. Göğsüne koyardı yani. Çünkü düşmana hiç sırt çevirmemiş. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Peygamber bu makamı ona vermiş. Hatta kıyamet günü kadar bütün ne kadar gaza olduysa Hazreti Adem'den ve olacaksa hepsinin ecri Hazreti Ali'ye verilmiştir. Hepsinin ecri. Arkadan vurdu. Sonra götürdüler imamı, yakaladılar o herifi, getirdiler huzuru imama. Dedi, yavrum ben sana ne yaptım yani, iffetini mi dokundum, ırzına mı, malına mı? Bunu sorması düşmanları tarafından muhaze olmasın İmam Ali diye. Şimdi belki iftira edebilirlerdi. Şöyle yaptı da o onu vurdu falan diye. Haşa haşa ya imam dedi. Sen benim ne ırzıma ne malıma canım dokandın. Peki niye bana layık gördün bu kılıç vurmayı? El hükmü lillah dedi. Hüküm Allah'ındır dedi. Deyince Hazreti Ali buyurdu ki kelamın hak, niyetin batıl dedi. Götürün bunu hapsediniz. Götürdüler uzakta hapsettiler. İmam Ali'ye süt getirdiler. Hazreti İmam sütü içmedi. Muttaki çünkü bak. Dediler ki ya İmam sütü niye içmiyorsun? Dedi ki zindanda bir garip var. Ya İmam hangi garip? Beni vuran dedi. Onun yüzüne hiç bakmazsınız şimdi. Götürün sütü ona ver, onun karnı açtı dedi. İçmedi sütü ona gönderdi. O hain içmedi sütü. İçine zehir koydunuz dedi. İmam Ali buyurdu ki Ehl-i Beyt-i Mustafa böyle zehir koymaya tenezzül eder mi böyle şeylere? Niçin bize itimat etmedi? Niçin bize muhabbet etmedi? Bizi niye bize suizan etti? Biz mürüvvet ehliyiz. Öyle şey yapar mıyız biz? Eğer diyor bak İmam Ali kerramallahu vechhe, eğer diyor İbn-i Mülcem verdiğim sütü içseydi, bana hüsran etseydi, yarın kıyamet gününde ayağımı cennetin eşiğine koyar idim, İbn-i Mülcem'i evvela cennete sokar, sonra kendim girerdim diyor.
Bunlar eshabın, muttaki olan zevat-ı âli kadirin eshabın ve Allah'a mukarreb olan ve Cenab-ı Hak tarafından teşhir olan zevatın ehval-i harekattır ki biz de Muhammediyiz, Resulullah'a bağlıyız. Bunların ahlaklarıyla mütehallik olmamız lazımdır. Evet, müminlerin sıfatlarını sayıyoruz. Buğz edene buğz etmez. Mahrum edeni mahrum etmez. Kendisine zulmedeni affeder. Kendisini terk edeni terk etmez. Resul bunu böyle talim buyurmuş. Bizim üç ehvalimiz vardır. Bize tabi olan, levâ-i hamd altına cem olacak olan zevatın da bu üç şeye riayet etmesi lazımdır. Bizi mahrum edeni biz mahrum etmeyiz. Bize buğz edeni biz affederiz. Bizi terk edeni biz terk etmeyiz diyor. Acaba anlatabildim mi? Münafıkların da alameti üçtür. Hatta dört. Ebu Hureyre'ye göre dörttür. Söz söyler, yalan söyler. Söz söyler, yalan söyler. Yalancı adam münafıktır. İsterse hacı, ister şeyh, ister hoca, ister bilmem ne, ne olursa olsun. Çünkü ölçüyü veren Resulullah Efendimiz'dir. Mefar Adem'dir, Allah'ın Habibidir. Ulûmun evveline vel ahirine cami olan fahri risalettir. Ölçüyü veren. Bizim ölçümüz odur. Kur'an ölçüsüdür. Kur'an gözüdür. Münafık yalan söyler. Ulema ikiye ayırmışlar sonra. Ameli münafık, itikadi münafık diye falan. Münafıktır, bitti. Bu kadar. Yalan söyleyen münafıktır. Bir, emanete ihanet eden. Emanete ihanet eden kişi münafıktır. Sözünde durmayan münafıktır. Ve evfu bil ahdi izâ ahadtum, Allah'a Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak söylüyor ki ahdinize vefa edin, sözünde durun. Dördüncüsü, kızdığı vakitte sebbeder, küfür eder insana. Sinkefile şundan bundan kötü sözler söyler. Münafık alametlerinden. Dördüncüsü bu. Onun için mümine layık olan dillerini küfürden, septen temizlemektir. Bir mümin kardeşinden bir buğz görürsen onun hakkında kafir değilse eğer onun hakkında katiyen kahretsin dua etme, ıslahına dua edeceksin. Vazifen budur.
Allah.
Şu dua esnasında kıldığın namazdan sonra yapmış olduğun münacatta, duada ümmeti Muhammed'in rahmeti için, onların ıslah olması için, onların hayırları bulmaları için dua etmekle mükellefsin. Kafirden gayrına, hatta kafirin hayırlısı olursa ona dua etmek lazım. Ya Rabbi imanla müşerref kıl diyor. Acaba anlatabiliyor muyum? Kafiri dahi hayırlısını gördüğün vakitte Ya Rabbi şunu iman nasip et de. Çünkü bir zaman olur, saat olur, dua müstecab olur, şakiler said olur, kafirler mümin olur. Bazen de döner. Akşam veli olur, sabahleyin kafir olur.
Akşam aziz olur, sabahleyin zelil olur. Sabah zelil olur, akşam aziz olur. Mülk Allah'ın yedi kudretindedir. Allah istediği gibi çevirir. Gönülleri ve gözleri ve kalpleri. Onun için daima, daima hak korkusunu kalbinden çıkarma. Akşam müminsin, sabahleyin bakarsın, defter-i imandan isim adamını siliverirler. Onun için bak namazda görüyorsunuz ya Müslümanlar. Kılıyoruz namazın içerisinde bir şirk esrarı var. Bilirsiniz ama tekrar ederim. Bir günde 40 rekat namaz var. Sünnetiyle, vacibiyle, farzıyla. Her rekatte bir elham okuyoruz. Bu elhamdan bir kelime var. İhdine sıratel müstakim. Sıratel lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Manası bu. Ya Rabbi sana varan, rızana eren, cennetine gelen, senin cemalini gören yol üstünde bizim ayaklarımızı sabit kadem eyle, ayaklarımızı kaydırma. İslam'dan bizi kovma diyorsun. Kalbin titremesi lazımdır bu hususta, bu ayet-i kerimeyi okuduğum vakitte. Çünkü ne olacağımızın, akıbetimizin ne olacağı malum değil. Onun için Cenab-ı Allah Celle ve Teala Hazretleri beynel havfi ve recâ. Hem korkacaksın hem ümidini Hakk'ın rahmetinden kesmeyeceksin. Rabbil Alemine hüsnü zan edeceksin. Ama korkuyu da kalbinden çıkarmayacaksın. Hak korkusu olan adam gözyaşı akıtmaz. Kan dökmez. Muhatabını kendinden aşağı görmez. Muhatabın karşısında bir kafir ise şöyle düşün. Buna son nefeste iman nasip olursa, benim imanım sen olursa ne olacak benim halim diyeceksin. Asi bir Müslüman ise bak onun yaptığı efalden sen yapmışsındır, ona benzeyen bir şey yapmışsındır mutlaka. Binaenaleyh zalik yapmadım dersin yarın yapmayacağın ne malumdur. Ya Rabbi bunu affet, beni de bu yollara düşürme ya Rabbi diye Allah-u Teala Hazretlerinden niyaz edeceksin. Senden küçük bir zatla konuştuğun vakitte şöyle düşüneceksin. Bu çocuğun yaşı 20, benim yaşım 50. Bu çocuk benim kadar günah işlememiştir Allah'a karşı. Benden temizdir bu diyeceksin. 20 yaşında daha bu. Ben 50 sene. Sen de büyüğünden konuştuğun vakitte küçük. Şöyle düşüneceksin ki bu adam 50 yaşında, ben 20 yaşındayım. Ben bunun kadar Allah'a ibadet etmedim diyeceksin. Bunun ibadeti benden çoktur diyeceksin. Müminler daima, çünkü muttakiler kalpleri iman nuruyla münevver olan, kalplerine hak korkusu giren, hak muhabbeti giren gözler ve kafalar böyle düşünür, böyle görürler, böyle işitirler, böyle söylerler. Gene Resuller, Resuller Resulü olan peygamber, peygamberler peygamber olan peygamberimiz, cümle enbiyanın başı olan peygamberimiz, Efendimiz olan peygamberimiz buyurmuş ki, hikmet Allah korkusunda. Re'sül hikmeti mehafetullah. Hikmetin başı hak korkusudur. Hak korkusu kabul olmayan kalpler, onlar sureta insan olur, hakikatte hayvan olurlar. İstiyorsan nefsinin emmarelik sıfatını terk etmek, Kalbine haset, kin koyma. Hele haset hiç koyma. Bırak orasını, dünyada rahat etmek istiyorsan haset etme kimseye. Haset, gam ve gustayı getirir. Niye o aldı, o yaptı, o büyüttü, o paran para zengin oldu filan düşünürsen böyle sabah uykun kaçar, cehenneme girmeden bir cehenneme girersin. Haset cehennemine yani. Onun için kalbinden hasedi, kini, hubbu mali, hubbu cahı, gadabı, şehveti çıkar at. Bunları çıkartırsan eğer, bu da kendi başına çıkaramazsın. Hakkın tevfikini ara. Allah'tan iste bunları. Çünkü sen kasap elinde bir koyun gibisin. Ben kasap elinde bir koyun gibiyim. Nefsten daha büyük düşmanımız yoktur. Düşmanımızı cembimizde yanında taşıyoruz yani. Ya Rabbi, sevgili Habib Muhammed hürmetine gönüllerimizi sevmediğin sıfatlardan pirpak eyle. Tertemiz eyle. Oraya sevdiğin sıfatları hak et. Ve kalplerimizi nazargâh-ı ilahiye kıl. Ve bizi Habibin Muhammed'den ayırma. Kulluğundan iblis gibi tardayleme. Ahir kelamımızı Kur'an-ı Mecid kelime-i tevhid eyle.